Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kral Köle oyununun ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar.
Biliyorsunuz ki birinci bölümde tabii ki de ben kral olmuştum.
Evet, şimdi inşallah ben olurum kral, yoksa yoksa kafayı yeriz.
Hayır.
Hadi bakalım. Öncelikle kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Arkadaşlar size bir yeni haberim var. Ee, ben İngilizce kanal açacağım ama ancak e, sporla ilgili. E, ben calisthenics'le meşgul oluyorum. Yani gördüğünüz gibi bar falan, bar falan var. Bar demiri falan var evde. Calisthenics'le meşgul oluyorum. Ee,
Bar demiri. <laughs> O ne ya?
iste, isteyen e, galiba buradan koyacağım yani. O zamana kadar açsam kanalı. Buralardan koyacağım. E, abone olursunuz. Yani isteyen abone olabilir. Evet.
Başlayalım.
Şimdi kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ee, hadi bakalım başlayalım.
Al göster.
Evet arkadaşlar, burada Kral Köle yazılı.
Şurada da kral köle yazıyor.
Şimdi onu karıştıracağız.
Tamam.
Kim götürsün? Geçen defa kim götürmüştü ya?
Ben getirmiştim.
Evet, şimdi ben götürüyorum.
<laughs>
He he he.
Arkadaşlar bu arada size söylemedim. Geçen defa görünüyor muyum?
Bir dakika ben tutayım.
Geçen defa <laughs> ben bir yanlışlıkla bir kağıdı büyük bir kağıdı küçük yaparak hile yapmıştım.
Kalk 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 kalk.
Kral, kral e, keyfim büyük.
Şimdi ben sana kral olursam onu ödetirim bak. Sen söylediysen hicabını alırım onun. Fatima icab, icabını alırım demekten hicabını diyor.
Tamam.
Evet, şimdi sen sen karıştır ya, ben neden karıştırıyorum? Sen karıştır, ben de seçeceğim.
Bakmıyorum, götür.
Hadi bakalım. Hadi bismillah. Ula hangisini seçeyim la?
<laughs> Ya seç birini.
Ula korkuyorum la. Birini götürdüm.
Tamam. İlk önce ben açayım, sürpriz olsun.
Peki as bakalım. O ne? Bak şu an heyecanlandım. Ula yüreğim.
Tamam, sen seç şimdi.
Zaten seçtim kim la?
<laughs>
Ya olamaz ya. <laughs> Fatima kral olmuş yine.
İsterseniz göstereyim.
Eee... Ya of. Bak.
Köle yazmış.
Bu videoyu ben çekemem ya. Allah Allah. İkinci defa sen nasıl şey olursun?
Evet. Köle.
Köle.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz videoya. Kafayı yeriz şimdi.
Şimdi dur. Yen. Aşağı git. Gel otur bakalım buraya. Ya da oturma ya. Köleler neden otursun ki? Dön, tut bakalım kamerayı.
Neden tutayım ya?
Tut şunu. Döverim şimdi. Tut. Şimdi. Hmm.
Ne yapıyorsun? Ya yapma ya. Bili... Ne yapıyorsun? Çekme beni. Dur bakalım şimdi. Senin ee, sen kölesin değil mi? Şimdi ben senin köleliğini bildirmek için ya ha. Şimdi bir dakika. Tamam. Şimdi sen kölesin ve köle olarak da kalacaksın. Ama herkes senin köleliğini bilmesi için şöyle bir
Ben köleyim yazacak galiba.
Evet. Tamam.
Sen neden yazıyorsun? Ben kral değilim ki. Sensin kral.
Ben yazdım, sen ne? Allah Allah, sinirlendiriyor ya. Böyle. Gel, gel buraya, çek. Çek.
Gel.
Gel buraya.
Sen gel, ben neden geleyim?
Ya. Seni vallahi döveceğim ha şimdi.
<laughs>
Gel bakalım.
Valla duramıyorum.
Seni şimdi kalktıracağım. Öyle kalktıracağım. Evet, köle yazdım. Şimdi ben, ben senin kralın olduğunu bilmek için şuraya imzamı atıyorum. Tamam. Şimdi dur bakalım. Burada şeyim vardı, onu alayım. Tamam.
Kafama mı yapıştıracaksın?
Hayır.
Ne yapıyorsun?
Sana ne var? Ya bu da çalışmıyor ya. Çalışmıyor. Bak sinirlendiriyorsun beni, hiçbir şeyim çalışmıyor.
Ya video gitmesin, blendireyim ben.
Bakalım. Açtın mı?
Hı.
Gel bakalım. Bu yapışacaksa zaten çıkacak sonra. Oldu mu? Evet oldu. Bununla gezeceksin sonra.
Ben köleyim.
Ver bir çekeyim.
<laughs>
Evet. Tamam. Şimdi köle. Çalış köle. <laughs> Bu ne ya? Pisliğini neden buraya atmışsın? Götür bunu. Götür. Götür. Ha. Tamam, bunu al bakalım. Al. Git, git sen çöpe at onu. Ona kadar da ben... Ya çöpe at dedim sana.
Ben senin yerinde olsaydım ağzına koyardım.
Seni şimdi ben seni göreceksin sen. Ama ben, ben de her zaman kral olacağım. Göreceksin.
Köle olacaksın.
Evet, kral olacağım ben.
Şöyle yaraştı mı ya? Yakıştı mı bana? Kölelik. Ya kölelik yapsın galiba, deli olacağım ya. Allah Allah.
Arkadaşlar pardon, ben kameramı terbiyorum da. Git çöpe at. Attı mı? Geç çöpe at onu.
Ya cebime attım ya, Allah Allah.
Tamam sonra atarsın. Bunu da at cebine. Cebin çöplük olsun. Heh. Şimdi. Ne bakıyorsun öyle? Sen kralına ha. Şimdi.
Sen kölene ha. <laughs>
Dur.
Sen görürsün. Sen görürsün ben. Sen görürsün ben kral olunca.
Evet. Tut bunu. Şimdi dur. Ne yapacağım ya? Dur bakalım. Ben bir şeyi mutfağa bakıp geliyorum. Orada bir acı biberden tuzdan bulursam. Şimdi. Videoyu kapattım bana dedi acı biber şeyler ver. Ama ben acı değil, gülümseme veren şeyler yapacağım ve gıdıklayacağım.
Ay ya.
<laughs> Onun çok kötü olduğunu biliyorum. Ama otuz saniye. otuz saniye.
Oha. Ya.
Şimdi tut. Ya tutma. Bir kamerayı şuraya koyalım.
Nereye koyuyor?
Telefon. Arkadaşlar pardon, telefon düştü. Bu masanı çeker misin şöyle? Tamam çektim. Sen gelene kadar ben çektim her şeyi. Dur bakalım. Ha görünüyor. Şimdi <laughs> koltuk altından başlayalım.
Arkadaşlar ben çok gıdıklanırım ya. <laughs>
<laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmiye kadar.
Aa düştü.
Tamam, şimdi Karin gıdıklaması.
Ama çok çok da gıdıklanmadım.
Gıdık. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
<laughs>
Tamam, bitti, bu kadar. Köle, köleni düşürme, düşürme. Tabii tabii.
Ben bir defadır görüyorum ki kral köleye gıdıklıyor.
Sen bana öyle diyorsun. Aya ayağının altını kaldırsın. Ayağının altını ver bunu. Gıdıklanıyor mu bakalım? Gıdıklanıyor mu bakalım? Gıdıklanıyor mu bakalım? Tamam yeter ya. Kokuyor zaten. Şimdi. Dur bakalım şurada. Dur. Şimdi. Git bana o ayna getir.
Hangisini? Sana benzeyeni mi?
Şimdi senin onun üzerinden bir tane vuracağım. Ver. Şimdi ne yapalım? Sana bir ne yapayım ya? Bir şey bulamıyorum. Heh. Buldum. Bunun elinden öp. O Türklerde nenelerin yüzünden öpüp alnına koyarlar ya şöyle. Heh. Teşekkürler, teşekkürler. Sen nene misin? Dur bakalım şurada. Kafasından da vurayım bir tane. Heh. Şimdi biliyor musun ne yapacaksın?
Ne yapsın?
Yorulana kadar burada jim yapacaksın. Eğer eğer düşersen çok büyük. Evet. Şınav yapacaksın. Pardon, Azerbaycan'ı söyledim. Şınav yapacaksın şurada. Yorulana kadar. Eğer düşersen çok büyük bir ceza alacaksın. yirmi tane yap.
yirmi tane az benim kadar.
Tamam, yüz tane ister misin?
<laughs> Yok, yok.
O zaman dediğimi yap. Kaç tane oldu?
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Tamam, kalk. Şimdi aa şurada oynuyorduk ya, her zamanki oyunu. O şöyle halda oynuyorduk ya. Sol ayak şuraya, sol, sağ ayak şuraya. Onu oynamak ister misin sen? İstersin. Gel.
No, no, no. Onu başka videoda oynarız ya.
Gel gel. Neden?
Onu oyun gibi oynarız başka bir videoda.
Tamam, oynarız ama şimdi ceza çok kötü. Ee, insanı e, insanı bir yerinden acıtarken şöyle iki parmakla tutup <laughs> şöyle etini yaparken ne olur?
Şimdi minik olur.
Evet. <laughs> Ama küçük yapacağım. Şimdi kolunu çeksen.
Ya küçük çok kötü olur ya.
Dur bakalım. Tırnağımı, tırnağımı yeni törpüledim ya. Korkma.
<laughs> Ya ben senin ödülü alırım ya ben.
Ya ya çok kötü alırsın ha. Heh. Şimdi kalk bakalım. Köle bu kadar yetti mi? Yetti mi sana?
Bana yetmez kardeş.
Tamam, yetmediyse o zaman kendi kendi başını duvara vur.
Kendi başıma.
Evet. Hayır, orada değil. Hayır, orada değil, buraya. Ses çıkacak orada. Berk vur. Yumruğunu vur. Ama parmak üzerine. Tamam. Ayağını vur.
Şimdi sana ne yapacağım? He, dur gel buraya. Yere uzan. Yere uzan sen. Seni sürükleyeceğim. <laughs> Tut kamerayı.
Ya.
Kendin göster kamerada. Al.
Evet arkadaşlar, şu an, şu an sürünüyoruz.
Bir elini de ver bana. <laughs>
Beni sürüyebilecek mi?
Ver şurayı.
İçeride bir şeyler kırıldı.
<laughs>
Şık herhalde.
Dur, o zaman şöyle yapalım. O ayaklarından tutup gezerler ya, öyle yapalım.
Pek.
Kameranın bir yere koyalım, ondan sonra yapalım. Şuraya koysan. Şöyle şöyle.
Bak orada görünmez ya.
Hayır, buradan buraya böyle böyle yapacağım. Ne kadar görürsünüz?
Görünür mü? Yok, görünmez.
O zaman nereye koyalım?
Bir dakika, burada durur mu ya? Ya böyle olmaz ya. Of.
O zaman dur dur dur.
Bir dakika, bir dakika. Bu.
<laughs> Dur. Bunun kafasına koyalım. Şöyle duvara söküp böyle. Hayır dur şöyle.
Oraya yukarıya çekiyor.
Tamam o zaman. Heh. Tamam.
Ya bu görsenmeyecek.
Aa görsen gör. Dur o zaman buraya koysak görsene.
Ya bir dakika, bak böyle koyarsan. Bak böyle.
Tamam.
Ya da bak böyle.
Tamam. Gel bakalım ayağını ver. Bana ağırlık oluyor. Ben neden yapıyorum ya?
Bir dakika, buradan, buradan olsun.
Tamam neyse yapacağım ya. Ben güçlüyüm. Güçlü. Hadi. Gez bakalım.
Bu benim için.
Çalış. Çalış. Tamam dur arkadaşlar. Şimdi bu ceza olmayacak ama dur şöyle. Şöyle ben şey senin ayaklarından durup şimdi yapardık ya.
Evet. Şuna.
Onu yapalım. Evet. Allah. Tövbe. Allah.
Ah! Ya belimi deştin, ne yapıyorsun?
<laughs> Ben şöyle dur bakalım. Allah. Normalde benim rejim vurur ama bu daha kolay zor. <laughs> Ben düşüyorum, kalkamıyorum. Tamam bunu yapmayalım. Şimdi beni en rahatlatan şey ne?
Bilmem. Sen bilirsin.
Şimdi. Hmm. Ya.
Dur bakalım.
Hmm, neden vuruyorsun?
Ne yapıyorsun diyorum. Neden duruyorsun?
Düzeltiyorum.
He tamam dur. Böyle yapınca acıyor mu?
Aa! Aa!
Kafasını deştim. <gasps> Buldum buldum. İyi ki, iyi ki gördüm. Şimdi şunu sen biliyor musun ne yapacağım? Karnının üzerine koyup gezeceksin şöyle şöyle. Şöyle böyle sürüne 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 gezeceksin karnının üzerine koyup. Koy bakalım karnının üzerine. Bundan sonra belki videomu kapattık. Dur bakalım görünüyor mu?
Telefonu sen götür, beni çek.
Tamam. Kralına emir veriyorum ha. Tüh senin yüzüne. Dur bakalım ben şurada oturacağım.
Ya karnım dağılacak ya.
Bana ne? Bana kışkırtmada yaptıkların şu an öcünü alıyorum.
Ah! Ulan karnıma bir şey girdi valla.
<laughs> Tamam neyse sürün. <laughs> Ne yapıyorsun? Sürün bakalım. Ha buldum tamam onu koy yerine.
Bir dakika, benim böyle şeklimi çek. Bunu şey küçük resme koyacağım.
Tamam. Şöyle.
Biraz yakın çek, şöyle bilirsin.
Tamam. Şimdi dur dur dur. Şunu yere koyar mısın? Şimdi şu, şunu alalım. Bunun dur kamerayı tutar mısın? Bunun böyle silikonsuz yerini alalım. Ve senin ağzına koyalım. Şimdi yiyip udabilirsen utacaksın ama bilmiyorum yani. Udabilirsen ut. Ya da utma. Ağzında çiğne. Sonra yukarı.
Senin sıfatını tüküreyim.
Senin şimdi ayağımla vuracağım ha bak. Tamam. Benim yüzüme tükürmek istedim. Şimdi şöyle dur ben seni döveceğim ya. Ama ben seni dövmem çünkü ben kalbim çok güzeldir. Onu kötü dövmem.
Ben senin bak. Ben senin öcünü alırım.
Tamam kral köle bitti.
Tamam, videonu bitirelim.
Benim öcümü ancak kışkırtmayla alırsın. O da kışkırtma yok canım. Tamam.
Evet, çek bakalım. Çek videoyu sonlandıralım. Evet arkadaşlar, burada video burada burada videoyu sonlandırıyoruz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Benim için çok kötü bir video oldu ya. Ya. Kötü oldum yere. O zaman kanalıma bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sağ olun, sağ olun.